Mana evine daldık, vücut seyrini kıldık. İki cihan seyrini cümle vücutta bulduk. Yedi yer yedi göğü, dağları denizleri, uçma ile tamuyu cümle vücutta bulduk. Gece ile gündüzü, gökte yedi yıldızı, levhte yazılı sözü cümle vücutta bulduk. Musa ağdığı Tur'u, yoksa Beyt_ül Mamur'u, İsrafil çalan suru cümle vücutta bulduk. Tevrat ile İncil'i, Furkan ile Zebur'u, bunlardaki beyanı cümle vücutta bulduk. Yunus'un sözleri hak, cümlemiz dedik sadak. Nerede istersen orada Hak, cümle vücutta bulduk.